Aşko. Şş, Ferocuğum. Yeter ya, kazıdın lavaboyu.
Fetal test.
Ne?
<clears throat> Fetal test diye bir şey var.
Ne için?
DNA bakılıyormuş bu testten. Yanlış anlama Sevda. Kurban olayım, yanlış anlama.
Tamam Ferman. Tamam. Ne zaman istiyorsan gider yaptırırız.
Hurşit.
Ha kuşum.
Ben sana bir şey soracağım.
Sor ayağına turab oldu, sor.
Kim bu efsane?
Efsane? Efsane işte.
Ya öyle demedim. Bak sen bir şey biliyorsun anlat.
Yok, bilmiyorum bir şey.
Aha gözünü kaçırdın. Bak yalan deme bana.
Ya bir şey bilmiyorum.
Hurşit.
Ya bakma öyle kurban olduğum. Bak, söyleyeceğim ama kimseye demeyeceksin. Bak ölümü gör bak.
Allah korusun tamam demeyeceğim.
Bu efsane var ya, bir gece eve geldi böyle sabaha karşı.
Buraya.
Ha, kapının önüne. Ya Ferman nerede, Ferman nerede diye bağırıyor. Vallahi zor tuttum.
Bırakın diyorum oğlum. Bir bakıp çıkacağım diyorum ulan, anlamıyorsunuz mu?
Manyak bu ya. Bir bakıp çıkacağım diyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun Ferman? Meraktan öldüreceğim mi beni?
Yavrum ya ben nasıl bir kaosun içine sürüklendim sen biliyor musun?
Bilmiyorum Ferman. Ben de geliveririm böyle çöküveririm işte kapıya.
Yani senin anlayacağın bu efsane var ya, Ferman Bey'in şeyi.
Sevgilisi.
İşte yani.
Efsane Hanım hoş geldiniz. Sarma sarmak ister misiniz?
İstemeyiz. Hiçbir şey sarmak istemeyiz.
Aa, sebep?
Midem bulanıyor.
Hasbinallah. Allah'ım sen bana yardım et.
Ortalık çok karışacak.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.